Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle paket açılımı ile birlikteyiz. Yani paket açacağız işte, 100 gold paket açacağız mı? Açmayacağız. 100 gold, 100 gold. 100 ne yok lan? 50 gold, 50 gold. Yok diye, paçık diye be. Çak, paçık diye be. Çak, çak, çak. Hangisini? Ben de gel soğut paket istiyorum. İstiyorum. Geliyor oyuncumuz. Gelsin. Kur'an çıktı. Kur'an çıktı ya. Zaman mamu. Şutun kaç? Şutun kaç? 78. Tamam. Tamam tamam. Namaz. Pike çıkmış iyi yani Pike. İkinci paketimize geçelim. Hadi. 3. Hadi. Kalbim. Kalbim incittin. Of be. Hiç çıkmıyor hiç. Bir çıkartacağız, bir çıkartacağız. Sinirlendireceğiniz adam ya. 100 mega short paket istiyorsunuz. Size de bunu veriyorum. Arkadaşlar bu en pahalı paketim olacak. Oo, Köylü ve bon ve ben ve bon. Abi hayal olamaz lan bu. Pele Pele Pele. Van Nistelrooy. Ay ay. Aman 84 PX 89 saat pası gitti. 89 94. Bunun yerine 90 P 89 şut, 89 pas, 94 grafik, grafik, 53 defans, 73 PYY. Yes, yes. Hepsini buna vermiştim. Hepsini buna verdim. Ve harika çıkardı. Çıkardı. Çıkardı.
Başörtün çok güzel olmuş Sema.
Neden şu an paketi var.
Ben artık şal yapamıyorum biliyor musun?
Neden paketi de var.
Bana yapmayı öğretsene tamam mı?
Neden bu da
Ya. Öğretirim. Ben de Geçen var ya, geçen hafta şal aldım tamam mı?
50 kalpek. 50 kalpekten de bir şey var.
Yapamadım. Gittim herkes ay şala bak ne biçim olmuş falan dediler.
2 milyar. 50 adamsın lan.
Ben sana
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Şu yapayım be. Cristiano Ronaldo, Mesut Özil, Jesus, Lucas, Ronaldo, Ronaldo, R, Ma, R, R, R. Ronaldo. Bir de Messi istiyoruz abi. Bir de Messi bu sefer. PvP paket. Buradan Messi çıkabilir arkadaşlar. Sorayım. PvP, PvP, mi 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 mi. Şimdi açıyoruz. FIFA 15'in paketini açıyoruz arkadaşlar. Şimdi FIFA 15'in paketini açacağız. Bakalım ne çıkacak. Yeni bir baba paket açıyoruz. Dur. Aç. Hadi. Ayton 9 seni bekliyorum. Abi bu ne lan? Bu kim? Tipi güzel. Ve kayak ama harika adam. 88 pace, 93 86 pace, pas, 86 drifting, 62 def, 70 P Y Y P Y Y P Y Y P Y Y ise biraz düşük ama. P Y Y P Y Y P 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 Y Attım. Bu yakışıklı kim lan? Allah. Vallahi tanımıyorum. Adam çıktı ya. Şu 15 paketinden açmak istiyorum abi. Şu 15 paketinden harika çıkıyor çünkü. Abi bunu istiyordum. 190 milyon harcıyorum arkadaşlar şu an. İşte 189 655 550 lira harcayacağım. Harcayacağım. Hadi. Hadi. Dur, harcayamıyorum. Paketleri açamıyorum. No.
Olamaz. Dur. Arkadaşlar ben geliyorum. Dur dur. Evet arkadaşlar, açtım galiba. Oha! İşte bu! Yes! Oha! Messi, Ronaldo, Neymar, Messi, Suarez. Carlos'a bak. 96. Neuer, Ronaldo, Messi, Iniesta. Bunları tanımıyorum ama oo, 95 bunlar. David Luiz 95, Neuer 95, Pogba 95. Ah! Hayatımın paketini açtım. Ah! Offside. Harika. Paket açılmı bu ya. Harikasın. Harikasın Clash of Clans. Ya. Clans'ın adı. Oraya çıktı abicim ya. Hemen gönderelim şu takıma. Ronaldo. Carlos 96. Görüyorsunuz. Uygu da baby harika çıktı ya. Harika çıktı abicim. 189 milyara iyi ki harcamışım. Şimdi dünyanın en iyi kayıyım. Gönder takıma. Gönderdim. Şimdi ikinciyi açalım. Şöyle yapacak. 15 paketten 100K paket açacağız arkadaşlar. Şimdi 15 paketinden 100K paket gelsin bakayım oyuncularımız. Oo. Hayal görüyorum. Olmalı.
Pele mi lan bu? 100K'lık paketten pel çıktı oğlum. Sinirim. Patlarım. Sıkarım patlarım. Sıkarım patlarım, sıkarım patlarım, sıkarım patlarım, sıkarım patlarım. B, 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 Pele. İki tane Pele, Pele, iki Pele, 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 Pele. Harika 100 oldu. Pakette harika çıkıyor ya. Ay başım ağrıyor. Arkadaşlar bugün de 4 video 3 video koydum. Bu videoyu burada sonuna gelelim. Harika harika şeyler çıkardık arkadaşlar. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum.